Saygıdeğer arkadaşlarım, tanık olduğumuz gibi son günlerde orta çağcı faşist bir din devleti kurma yolunda hızla ilerleyen Tayyipgillerin üç ihanet projesi ard arda medyada patladı. Birincisi, Diyarbakır'da bir bulvara Tayyip'in kayyum valisi, aynı zamanda belediye başkanı da görevi yapıyor kayyum olarak, Şeyh Said Bulvarı adını vereceğini duyurdu. Bunun ayrıntısına baktığımız zaman meğer bu teklifi belediye encümenine ilk kez IŞİD'den, Afganistan Taliban'ından zerre farkı olmayan eski Hizbullah'ın legal plandaki temsilcisi olan Hüdapar vermiş. Bu teklifte bulunmuş. Ve bunu Amerikancı Burjuva Kürt Hareketi, H D P, Yeşil Sol, H D P ile Tayyipgillerin A K P'si desteklemiş arkadaşlar. Böylece belediye meclisi bu kararı almış. Yani orta çağcı Şeyh Said üzerinde üçü de mutabık kalıyorlar arkadaşlar. Üçünün de kahramanı aynı zamanda Fesli Deli Kadir gibi kafayı Laik Cumhuriyet, Mustafa Kemal İnönü ve Kuvayi Milliye ile mücadeleye bozmuş Halil Konakçı da arkadaşlar bu kadronun içinde yer alır. Ne diyor Halil Konakçı? Şeyh Said İslam kahramanıdır diyor arkadaşlar. Ya biz boşuna söylemiyoruz yıllardan bu yana. Bu Amerikancı Burjuva Kürt Hareketi, Hüdapar ve A K P'giller Mustafa Kemal'e, Kuvayi Milliye'ye ve Laik Cumhuriyet'e düşman. Damardan düşman arkadaşlar. Bunların hepsi keşke Yunan galip gelseydi diyenlerin taifesinden. Fesli Deli Kadir taifesinden bunların tamamı arkadaşlar. Bunların içinde en açık sözlü olan Hüdapar. Ne diyor? Ben Kürdistan devleti kuracağım diyor. Gizlemiyor kendini. En riyakar olan da Amerikancı Burjuva Kürt Hareketi.
P K K'nin legal temsilcisi H D P, Yeşil Sol vesaire. Bunlar bir taraftan sol oynuyor, bir taraftan her türlü orta çağcılığa balıklama atlıyorlar arkadaşlar. Zaten bunlar yıllardan bu yana Şeyh Said, Said-i Nursi anmaları düzenlerler arkadaşlar. Bu H D P, Yeşil Sol, H D P, Dem bilmem Gem vesaire. İşte demek ki bunların ortak paydası Kuvayi Milliye, Mustafa Kemal, İnönü, Laik Cumhuriyet düşmanlığı ve Amerikan uşaklığı arkadaşlar. Üçünün de. Farklı alanlarda oynatıyor Amerika bunları. Değişik alanlarda oynatıyor. Her alanı tutuyor böylece. Her alanda oynayan bizim adamımız olsun, onları da biz yönlendirelim, biz oynatalım diyor arkadaşlar. İşin en burada acıklı tarafı bu H D P'nin, Yeşil Sol'un bilmem nenin çevresinde kümelenmiş yedi mi sekiz mi kendini sol, sosyalist sayan hareket var değil mi arkadaşlar? Emek ve Özgürlük İttifakı diye bir de ittifak adı belirliyorlar. Bunların başını da tip çekiyor değil mi arkadaşlar? Ya sizin emekle de ilginiz var, özgürlükle ne ilginiz var? Siz sıfır numara Amerikan uşağısınız ya. Biden'ın ne kadar ilgisi varsa emekle, özgürlükle sizlerin de o kadar ilgisi var ya. Tayyipgiller zaten devamlı ikili üçlü oynarlar arkadaşlar. Onlar bir taraftan Netanyahu'yu savaş suçlusu ilan ederler. Bir taraftan Netanyahu ile kucaklaşırlar, el ele tutuşurlar. Tayyip, ya bak ikimizin de kravatı kırmızıymış, pişti olduk diye gevşek muhabbetlere girerler ve dört yüzü aşkın gemiyle İsrail'e her türlü askeri ekonomik yardımı sürdürürler. Ondan sonra da İsrail karşıtı oynarlar ya. Ya İnsan bunları izleyince inanın içi kakıyor ya. Şeyh Said açık arkadaşlar.
Taliban mollalarından, IŞİD'in mollalarından, El-Kaide mollalarından, Tahrir-i Şam mollalarından zerre miktarda farklı bir ideolojiye sahip değil. Zaten açık ya, Ankara'daki kafir hükümeti yıkacağız, Ankara Kalesi'ne şeriatın yeşil bayrağını çekeceğiz diyor adam. Sloganı bu arkadaşlar. Şimdi bunu savunanlar anti-emperyalist olabilir. Bir de İngilizlerle iç içe arkadaşlar. İngiliz emperyalizmiyle kaynaşmış etle tırnak gibi. Zafere ulaştık mı paylaşacağız bölgeyi diyor. Anti-emperyalist değiller. Anti-feodal de değiller. Yani orta çağcılığa karşı da değiller arkadaşlar. Anti-şovenist de değiller. Yani bunların demokrasinin, demokratlığın olmazsa olmaz şartı, üç ilkesi ile ilgileri yok. E bunlar bırakalım solluğu, sosyalistliği, demokrat bile olamazlar arkadaşlar. Bunlar Amerikan uşağı, ikbal avcısı, küp doldurma, koltuk kapma sevdalısı, zavallılar ya. Bunlardan başka hiçbir şey beklenmez, olmaz arkadaşlar. Ardından gelen neydi arkadaşlar? Tuzla'daki piyade okulunda on Kasım'da Orta Çağcı ki medyada yazdığına göre Sadat kontenjanından yerleştirilmiş Teğmen Mustafa Kemal resmi asmıyor yakasına. Buna tepki gösteriyor Mustafa Kemalci dört teğmen. Ama onu savunan diğer iki teğmen daha çıkıyor, Orta Çağcı'yı savunanlar. Aralarında bir tartışma oluyor ve mesele uzuyor arkadaşlar. Savcılığa şikayette bulunuyor Orta Çağcı teğmen. Bir de bunlar açık sözlü değil işte, hep ikili oynarlar. Ya toplu iğne bulamadım da ondan takmadım yakama filan diyor. Yani böyle yani eşeklerin bile inanmayacağı gülünç gerekçelere sarılıyor. Ulan dürüst mert olun be. Ben Mustafa Kemal'e karşıyım, düşmanım, o yüzden resmini takmıyorum deyin ama diyemezler. Yılan gibi bunlar.
Zaten Tayyipgiller de aynen öyle çalışmıyor mu arkadaşlar? Her türlü oynar bunlar. Hiçbir şeylerine güvenemezsiniz. Ve sonunda Tayyip'in Hulusi'sinden zerre farkı olmayan yeni Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler bu yedi teğmeni de geçici olarak görevden el çektiriyor. Açığa alıyor arkadaşlar. Soruşturma başlatıyor. Hem savcılık hem Milli Savunma Bakanlığı Genelkurmay. Ya Mustafa Kemalcilere de düşmanlar arkadaşlar bunlar. Asıl düşmanlıkları bu zaten. Niye oyunu bozdunuz? Mustafa Kemal düşmanına niye müdahale ettiniz diyorlar arkadaşlar. Ya iş o kadar açık hale gelmiş ki bu Kışla Mescidinde farklı tarikatların teğmenleri vay namazı senin tarikatın mı kıldıracak, benim tarikatıma mensup olan mı kıldıracak diye kavgaya girişmişler daha önce ya. Senin tarikatının kıldırdığı hocanın arkasında biz namaz kılmayız diye kavgaya tutuşmuşlar. Yani orduyu da artık orta çağcı bir din devleti ordusuna döndürüyorlar arkadaşlar bunlar. Asıl o zaman her türlü tehlikeden kendilerini korunmuş, güvencede hissedecekler. Yoksa Mustafa Kemalci gelenek orduda sürdüğü sürece rahat değil bunlar. Onu yok ediyorlar. Biz ne dedik? Orduyu da tepeden komuta kesimi olarak ele geçirdi bunlar arkadaşlar. Peki bunu Genelkurmay, Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Milli Savunma Bakanlığı bilmiyor mu arkadaşlar? Bu Tuzla Piyade Okulu'ndaki durumu ve besbelli ki pek çok kışlada durum böyle. Biliyor ama sessizce yol alalım. Dertleri bu arkadaşlar. Bir diğer önemli orta çağcı ihanet projesi neydi arkadaşlar? Onu da Tayyip'in damardan şeriatçı, Halil Konakçı'nın Fesli Deli Kadir'in bir değişik tipi olan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin açıkladı.
Diyor ki açıkça, siz tarikat ve cemaat diyorsunuz, biz S T K diyoruz, yani Sivil Toplum Kuruluşu diyoruz. Böyle on tane kuruluşla protokol imzaladık biz. Çalışmalar yaptık. Bu çalışmalardan dolayı onlara teşekkür ederiz diyor. Bundan sonra da yapacağız. Daha da geliştirerek bu çalışmalarımızı diyor. Adamlar artık pervasızlaştılar arkadaşlar. Laik Cumhuriyet artık o devlet yıkıldı diye biz boşuna demiyoruz arkadaşlar. Enkaz yığınına döndürdüler o devleti diye boşuna demiyoruz. Türkiye'de ikili devlet var diye boşuna demiyoruz arkadaşlar. Bu adamlar orta çağcı faşist din devleti inşa ediyorlar ya. Ona uygun bir eğitim peşindeler. Mesele bu arkadaşlar. Demek ki bizim yıllar önceki tespitimiz gerçeği en açık, en kesin şekilde ortaya koyuyormuş arkadaşlar. Ne demiştik? Türkiye'de ikili devlet var. Bir, Mustafa Kemal'lerin, İnönü'lerin kurduğu ve şu anda enkaz yığınına döndürülmüş Laik Cumhuriyet Devleti. İki, Tayyipgillerin kaçak saray merkezli orta çağcı faşist din devleti. Adamlar bu faşist din devletlerini inşa ediyorlar arkadaşlar. Orduyu da ona göre oluşturuyorlar. Valilikleri de, belediyeleri de ona göre oluşturuyorlar. Eğitimi de ona göre oluşturuyorlar. Yani Taliban Afganistan'ı kuracaklar ya. Tayyip ne dedi zaten? Bazen öyle prompter dışı konuştu mu gerçek niyetini açığa koyuverir arkadaşlar. Bizim Taliban'la inanç yönünden pek bir farkımız yok dedi. Değil mi arkadaşlar? Esasında bir farkımız yok pek dedi. Öyle arkadaşlar ya. Taliban Afganistan'ı benzeri bir Türkiye oluşturmak istiyor bunlar. Bütün dertleri bu. Yani orta çağcı faşist bir din devleti oluşturmak istiyorlar. Kadın düşmanlıkları da buradan geliyor.
Taliban'da kadınlar yeniden evlere kapatıldı arkadaşlar. on yaşından sonra kadınların eğitim hakkı yasak. Sokaklara erkeksiz çıkmaları yasak. Yani kadına biçilen rol nedir? Muaviye Yezid şeriatına göre, İslam'ına göre yatak odasıyla mutfak arasında kölelik, erkeğe kölelik etmek. Kadının rolü bu. Sosyal hayatta herhangi bir rol oynamasına izin yok. Kadın düşmanlıkları da oradan geliyor işte bunların arkadaşlar. İsmail Ağacı, Mahmut hocalarından Halil Konakçılarına, bilmem nelerine, menziline varıncaya kadar. Hepsi bundan kadın düşmanı arkadaşlar bunlar. Bizim bu tespitlerimiz medyada muhalifi oynayan Lenin'in anlatımıyla ağaçlardan ormanı bir türlü göremeyen zavallılara sert geliyor arkadaşlar. Onlar hala külliye geveliyorlar. Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı geveliyorlar, Sayın Bakan geveliyorlar. Ya yok böyle bir şey ya. Anayasa, kanun, manun bir şey yok. Anayasa olsa, kanunlar çalışsa bir Milli Eğitim Bakanı bu konuşmayı yapabilir mi ya? Tarikat ve cemaatlerle on tane protokol yaptık, teşekkür ederiz çalışmalarından dolayı daha da yapacağız diyebilir mi arkadaşlar? Buna imkan var mı? Yok ya, kanun manun bitti. Diyarbakır'daki bulvara Şeyh Said Bulvarı adı verilebilir mi arkadaşlar ya? Laik Cumhuriyet'e bin dokuz yüz yirmi beşte baş kaldırmış ya. Yüzlerce askerimizi şehit etmiş. İngilizlerle anlaşmış. Şeriatı ortadan kaldırdığı için kıyam etmek haktır. Onun için kıyam ettim diye savunma yapmış mahkemede. E bu adam yüceltilebilir mi ya? Bir de bakıyoruz ki iki bin on dörtten bu yana Şeyh Said Derneği var ya. Yasal Şeyh Said Derneği.
Dedik ki artık anayasada, kanunlarda yok. Kanunlar olsa bunların bin bir suçundan dolayı alayının onlarca, yüzlerce kez ağırlaştırılmış müebbet cezası alıp Silivri, Sincan benzeri cezaevlerinde yatmaları gerekir şu anda. Ama onlar iktidarda devran sürüyorlar. Kaçak sarayın bir günlük masrafı on sekiz milyon liraya, bir günlük masrafı. Geçen ay otuz iki milyon lira olmuş arkadaşlar ya. Millet açlıktan, işsizlikten kırılıyor. Bunlar devran sürüyor. Başka bir dünyada yaşıyor bunlar arkadaşlar. Meclisin bahçesinde bile mangal partisi düzenliyorlar ya. Milleti aleni eşek yerine koyuyor bunlar arkadaşlar. Ya siz eşeksiniz, kuru samanla da yaşamınızı sürdürürsünüz. Size fazlasına ne gerek diyorlar. Ama bizim böyle yaşamak hakkımız diyorlar. Karşı çıkan var mı arkadaşlar ya? Yok. Milleti o hale getirdiler arkadaşlar. Muhalefet yok. Hepsi geyik çeviriyor. Muhalefeti oynayan medyadaki sözde televizyoncular, gazeteciler. Öbür taraf zaten yüzde doksanı, doksan beşi kaçak saraya bağlanmış, oradan mamalanan medya. Ve Joseph Goebbels'in metodu çok iyi uygulanıyor arkadaşlar. Geliştirilerek uygulanıyor ve kitleler hep beş yaşında. Bebe kandırır gibi kandırıyorlar. elli altmış milyon insanımızı. İşte bu kahredici koşullarda mücadele etmek insana ağır geliyor arkadaşlar. Hani sevgili yiğit ozanımız Aşık İhsani der ya, şu Yozköy'de üç şey bana dert oldu. Bir tahsildar, bir jandarma, bir ağa. Yüreğime inişleri sert oldu. Bir tahsildar, bir jandarma, bir ağa diye.
Böyle bir Türkiye'de yaşamak da bize hem dert oluyor hem sert oluyor arkadaşlar. Ama neylersiniz ki bizim de kaderimiz buymuş. Yaşayacağız, bedence tükenişe uğrayıncaya kadar savaşmaya devam edeceğiz. Biz de böyle programlanmışız arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.